Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hepiniz inşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, ben Dilek'le birlikte bir canımız sıkıldı. Normalde benim önce sıkılmıştı. <laughs> Şirinyer pazarına gidelim dedim ama sonra vazgeçtik. Şöyle bir aşağıda bizim gratis var ya, oraya falan gideceğiz. Bakalım. Yani alacağım bir şey yok ama sadece bir ruj almayı düşünüyordum. Ondan sonra böyle bir dedim. Hava da çok güzel. Miraç da dedim biraz şey olsun. Güneş kremi falan sürdük. Dedim Miraç da gelsin, biraz değişiklik olsun yavruma. Hele bakın. Miraç. Yüzünü yıkadım. İşte böyle gideceğiz. Ben de size götüreyim dedim. Bir gratis'e gireceğim, bakalım ne var ne yok. Hasan da bugün üçüncü işi. Geldi gitti geldi gitti. Ondan sonra <clears throat> abi yavaş gel ya. Ama kadınmış. <laughs> Ay şeyi sevmiyorum arkadaşlar. Yani tabii ki de herkes sigara içebilir. Kimseye karşı ön yargım yok ama şöyle kapalı olup da yollarda sigara içen kadınlar bence çok itici. Heh, gel. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Orada yavaş yavaş size çekerim bakalım neler yaşayacağız. Arkadaşlar size video yüklemiştim, şimdi izliyorsunuz. Miraç bakayım, aç ağzını. Aç ağzını. Baktım Miraç'ın hiç sesi çıkmıyor. <laughs> Ağzını öyle yamultma. Bir baktım bunu yemiş. Yemiş mi bilmiyorum da. Al al al. Tamam al ye al ye. Tipe bak, hep burnuna bak. Dur. Ulan çıkart. <laughs> Dur burnunu sileyim.
Tamam, ona da verelim. Kendisini okuyacağız. Çünkü bu on iki ya. Şeyini ne yapacak buraya?
Tamam, ona verdim mi?
Şu. Ay. Beyazmış. Bir tane mi diye soruyor. Tamam, bir tane. Bu kolide bir tane var.
Bunlar ne kadar acaba?
Yanlış koli.
Şuna baktım da göremedim.
Ay gözüm.
O ne? Banyo mu?
Bebek battaniyesi.
Valla.
Çocuğun adı ya.
Bunlar nasıl anlaşıyor direkt?
Ne güzelmiş.
<laughs>
Kardeş kardeş kardeşi var.
Arkadaşlar biz şimdi alışveriş yaptık. Bir şeyler aldım. Bir şeyler derken bir tane ruj aldım kendime. Başka model bulamadım. Bizim eski araba. Miraç gratis'te durmadı beş dakika ya.
A yüz bire girdim. Oradan da ufak bir şeyler aldım. Şimdi eve gidiyorum. Dilek geçti. Eliz'in ağlaması başladı. O da arabalarına puseti yerleştiriyor. Şimdi ben gideyim, kısır yapacağız. Bakalım vazgeçmezsek eğer o da. Eve gideyim, sonra görüşürüz. Arkadaşlar geldim, girdim şimdi eve. Ay nasıl yorulmuşum, sıcak başıma vurmuş. İngiliz ona girmiştik ya. Oradan Hasan'a böyle iki çift çorap aldım arkadaşlar. yirmi bir yirmi iki liraydı. Bir tane de kendime şöyle aldım. Bu da ama üç al iki öde varmış. Yani kırk liraya geldi üçü. Bir tane şundan aldım. Böyle piliç aldım. Şey ciğer. İki ekmek kola. Gratis'ten de şunu aldım arkadaşlar. Genelde benim ruj renklerimin hepsinin tonları aynı. Ben şu renkle şu rengi çok seviyorum. Önceden kullanıyordum bu ikisini. Bunu ben bilmiyorum. Bunu da bir deneyeyim bir nasılmış. Yani bu da yirmi bir şey on dokuz liraya geldi. Böyle. Güzel ya. Bu bana bayağı bir gidiyor arkadaşlar. Zaten rujlarım var biliyorsunuz. Öyle. Şimdi biraz dinleneyim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar yüzümdeki bu sivilceye ne diyeceğiniz? Bunda da kimlik çıkartmaya gittim de yoklardı. Ay çok yoruldum gerçekten aşırı. Hemen üstümü başımı değiştireceğim. Miraç da uyuyor. Böyle bir bakayım, ben Dilek'e bir mesaj atayım. Kısır yapacağız ama bakın. Oha o ne anasını satayım. Resmen yuh ya, resmen kilotla çıkmış. Kız bile bizim mahallede. Oha. Yemin ediyorum size her yeri ortada. O böyle bilmem neylik şeyler oluyor ya, şortlar. Ben mahallede imza toplayayım, onu attıralım buradan. Hem de bizi arkadaşlar yemin ediyorum çekemedim yani, düşünün. Kısacık şu kadar giymiş, altına da böyle. Allah'ım bana günah yazma ya Rabbi ya Resulallah. Bu ne ya? Ya açılın açılın da böyle de açılınmaz be kardeşim. Yuh ya. Neyse. Kendime geliyorum. <clears throat> Sonra görüşürüz. Hemen eşarbımı falan çıkartayım, kendime geleyim arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar e, ben biraz dinlendim. Miraç Kerem hemen ayran çorbası yapıyorum. Dün pilav vardı. Pilavdan iki üç kaşık pirinç koyacağım. Arpa şehriye de vardı zaten içinde. Şunu da bir açabilsem. Durun bir, durun bir bekleyin. Şöyle iki tane ilik suyu vardı ya, ondan koydum. <clears throat> Şunu biraz böyle ısıtacağım. İki kaşık pirincimi koyacağım dediğim gibi. Hasan da geliyor. Böyle kahve suyu koydum. Pilav şey yapacağım. Kahve içeceğiz şimdi. Yemeğe daha var. Böyle hemen Miraç'ta uyurken hemen yapayım, hazırlayayım dedim. Tabağa koyup soğutacağım.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar e, yemek böyle. Pilav falan da burada. Ama ben hiçbir şey ellemedim. Vallahi biraz modum düşüktü ya. Böyle hani hiçbir şey elimi sürmek <laughs> istemedim. Sağ olsun Hasan kalktı yaptı. İki tane ciğer almıştım. Onları böyle yaptı. Ciğerlerin birazını da kedilere attım arkadaşlar. Bizim burada bir tane kedi doğurmuş herhalde. Göbeği sarkmıştı böyle. Ee, ona verdim. O yedi. Bir tane de yavru vardı. O da yedi. Şimdi böyle ciğeri yaptım. Şimdi salatayı da Hasan böyle yapmış. Ben dedim ben yaparım dedim. Sen yıkamış böyle. Sen koy dedim ben yapayım. Şimdi bunları da böyle yapacağım. Ciğerleri de şimdi tabağa koyacağım. Bu arada aldığım çoraplar çok kaliteli ve çok güzel. Hasan'a da oldu. Hasan ilk başta her zamanki gibi bu bana olmaz dedi. Yani bir modumuzu düşürerek başladı. Aşkım çok güzel, çok kaliteli, nereden aldın? Dedim İngilizom'dan. Dedi bir tane daha alalım dedi, iki çift. Tamam dedim öyle. Şimdi salata yapayım, yemeğe geçeceğiz.
Peki eğer yani eğer gelmek isterse.
Miraç mama yedin mi sen? Miraç hep burnun akıyor ya. Hep ama. Biz yemeğimizi yedik. Babamız uyumuş. Ha. Yapma öyle gözlerini. Miraç'ın karnını doyurdum. Ha babacığım. Miraç mamasını yedi. Mis gibi yedi. Şimdi Miraç'la haber bakıyoruz değil mi Miraç? Değil mi? Miraç mama yedin. Yediysen gözlerini kırp. Yedin mi? Kafanı salla. Kafanı salla. Kafanı salla. Kafayı salla. Alkış yap, alkış yap. Alkış. Alkış. Kafanı salla. Kafanı salla. Kafanı salla. Hadi. Alkış. Alkış. Alkış yap. Bravo. Kafanı salla. Kafanı salla. Başını salla, başını salla. Başını salla. Başı, başını salla. Miraç başını salla. Niye öyle yapıyorsun anne? Başını salla. Neyse. Hadi teyzeler. Babam uyuyor. Babamı rahatsız etmeyeyim. Miraç tam sezeryanımın üstündesin. Daha anamı ağlattın. Hadi görüşürüz de teyzelere. Hadi. Şş. Bye. Bye.
Bye. Bye bye. Kulu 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 kulu. Kulu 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 kulu. Hasan horluyor, kapatıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeğimizi yedik. Hasan uyumuştu zaten az önce. Miraç'ın da karnı tok. Ben sanki acıkıyorum ya. Ulan daha yeni yemek <laughs> yemiştim ya. Şimdi ben çay demledim burada. Çikolata falan aldım. Bir şeyler aldım. Evde olanları. Hasan da canım benim bir tane çikolata çekti. İsmini unuttum ha. Karamio değil ya, öbürküsü. Karam mıydı neydi dedim, ondan alabiliyor. Ay yoruldum. O da şimdi bakkalda arkadaşlar bana çikolata alıyor. Arkadaşımız da arkadaşlarımız da şeydeymiş, parktaymış. Nesrin, Nurcan, Figenge falan. Neredesin Hasan? Şimdi ben de çay demledim. beş altı tane bardak aldım valla. Kim varsa nasibinde içer. Hadi Hasan hadi. Şu ağır ya, şuraya koyayım. Arkadaşlar bizim termosumuz yok normalde. Arkadaşım bana vermişti kullan diye. Onlar öyle çok sık gitmiyor bir yere. Ama bize de bir tane lazım ya. Şöyle iki yüz elli üç yüz liralı iyi gözden çıkartacağım, alacağım. Hasan da geliyor. Dur size çekeyim onları. Ya nasıl bir erkeksin sen ya. <laughs> Canım. Hasan'ın saçları. He? Ya orası pis, gel. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz parka gittik. <laughs> Çayımızı da içtik yolda.
Hani şey diyordular, şeyde sünnete de kesin.
Tamam. Parka gittik ama çekmeyi unuttum. Aşırı soğuk.
Çok çok.
Sola dön. Eve gidiyoruz artık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. En sonunda çektiğimi bile hatırlamıyorum. Ha, parka gitmiştik. Geldik. Miraç biraz mızmızdı. Eltimin oğlu da bile kırk üç derece ateşi çıkmış. Onu da acile kaldırdılar hemen. Şu an iyi. Gel Hasan. Şuna iki tane koydum. Daha vardı ama yemiyoruz öyle çok. Yani şu anlık fazla tatları yok. Yani bir iki tane içinden güzel çıkıyor. Böyle. Kız ben oradan gözüküyor muyum? Bir dakika. Şu tişörtüm. <laughs> İnşallah gözükmüyorumdur arkadaşlar.
Neyse. <clears throat> Ee, böyle güzelce ne meyvemizi yiyip yatacağız artık. Saat tam on ikiye iki var. Hasan yine belgesel izliyor. Balıkları. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bugünkü günüm de böyle geçti artık. Yarın diğer videoda görüşmek üzere veyahut da öbür gün belli olmaz. Yarın farklı bir yemek denemek istiyorum. Bakayım. Araştırıyorum ne yapsam diye. Patlıcan var evde de bakalım. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın ha. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.